Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Easter GamersTV ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Evet, arka taraf yeşil ve başlıktan da anlayacağınız üzere bugün canlı yayın duyurusunu yapıyorum efendim. En sonunda bir aylık bir aradan sonra tekrar çay ocağında böyle badanın, badanasını, boyasını vesaire yaptırdık hocam. İşte fişleri falan yeniledik, e, bardakları yeniledik, çay e, bardaklarını, altlıklarını falan değiştirdik. E, ve artık çay ocağımız canlı yayın yapmaya, tekrardan sizlerle çay içmeye, sohbet etmeye, muhabbet etmeye hazır bir hale geldi. E, demek istediğim arkadaşlar şu, yaklaşık bir e, elli dakika sonra falan e, canlı yayınımız olacak Twitch T V üzerinden Twitch T V slash Easter Gamers T V diye aratarak canlı yayına gelebilirsiniz. Bu canlı yayında Rise of the Tomb Raider'ın üçüncü bölümünü ve Fallout dördün e, ikinci bölümünü sizlerle birlikte oynayacağım. E, yani Rise of the Tomb Raider ve Fallout dört oynayışımı, muhabbetimi vesaire, e, chat ortamını özleyen arkadaşları bekliyorum. İzlemek isteyen dostları bekliyorum. Ha bu arada ikinci bölüm nerede derseniz Rise of the Tomb Raider'ın, siz bu videoyu izlerken arka planda inşallah o da yüklenmiş olacak. Yaklaşık e, elli dakika falan var. Yarım saatlikte bir ikinci bölümü var Rise of the Tomb Raider'ın. Siz onu izlerken üçüncü bölüme de hazırlanmış olacaksınız. Üstüne bir de canlı yayında üçüncü bölümü gömeceğiz. Oh mis. Hepinizi bekliyorum dostlar. Şimdiden çayınızı, e, kahve, kahve de olur. Her ne kadar çay ocağı da olsa ilk çaylar zaten bizden. Gerisini biliyorsunuz zaten. Çayları böyle elden ele dağıtıyoruz. Çaylarınızı, içeceklerinizi, farklı yiyeceklerinizi, mezelerinizi vesaire alıp gelebilirsiniz. E, hepinizi bekliyorum. Aşağıda bulunan yorumlar kısmında ilk sırada ve yine açıklamalar kısmında canlı yayın linkini bulabilirsiniz. Yaklaşık bir elli dakika sonra sizleri bekliyorum efendim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.